Merhaba arkadaşlar, Lezzet Kokusu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zebra kek yapımını paylaşıyorum. Malzemelerimiz 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker ilave edilip çırpılır. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 3 su bardağı un, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu ilave edilip çırpılır. Çırptığımız karışımımızı ikiye ayırıp karışımın yarısına 2 yemek kaşığı kakao ilave edip tekrar çırpıyoruz. Tepsimizi yağlıyoruz. Tepsimize önce sade kekten bir kepçe, daha sonra kakaolu kekten bir kepçe katıp hamurumuz bitene kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Kürdanla şekil veriyoruz. 180 derece fırında 25-30 dakika kadar pişiriyoruz. Pişen kekimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Şekli, görüntüsü ve lezzeti harika bir kek. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.